Merhabalar, bu hafta M I T'den çıkmış bir startup kurucularından olan Doktor Selim Olçum'la konuşacağız. Kısaca tanıyabilir miyiz?
Söylediğiniz gibi Türkiye'den eğitimimi tamamlamış birisiyim. İzmir Fen Lisesi'nden mezun oldum. Daha sonra Bilkent Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde okudum. Ve bölümümü çok sevdim o zaman ve bütün hani master, doktora her şeyi aynı üniversitenin aynı bölümünde yaptım. Sonrasında kısa bir Bilkent'te ders verdikten sonra postdoc için, doktora sonrası için burada M I T'ye geldim, Cambridge'de, Boston'da. M I T'de biyoloji mühendisliği bölümünde doktora sonrası çalışmalarımı yaptım. Doktora alanımda daha çok hani mühendisim ama hep biyomedikal uygulamalar üstüneydi. Ultrason uygulamaları, işte ultrason cihazları nasıl daha yüksek çözünürlükle yapılır? Bu konuda teknolojiler üstüne çalışmıştım doktoram sırasında. Doktora sonrasında da çok yine ilgili fakat çok da ilgili olmayan bir alana geçtim. İşte hem daha böyle mikro akışkanların kullanıldığı, işte hani daha küçük biyolojik parçacıkların analizini yapabilecek teknolojiler üstüne çalıştım. Doktora, doktora sonrası çalışmamdan sonra yine M I T'nin bu sefer Kanser Enstitüsü'nde çalışmaya başladım. Yine benzer teknolojilerle. Fakat bu sefer daha çok bir hücreler, kanser hücreleri özellikle ama genel olarak hücreler, Kanser Enstitüsü'nde bir bilim adamı pozisyonunda çalışıyordum. Ve o zaman hep kafamda hani bir akademik pozisyona gitmek vardı. Hatta hani o sırada başvurular yaptım falan, teklifler aldım. Fakat tam o sırada bu uygulamanın, bir çalışmamızın bir tanesinde daha klinik bir uygulamaya doğru yönelmek istedik. O sırada bu ilişki, kuvvetli bir ilişki bulduk. Özellikle bir ilik kanseri üstüne. Ve e, işin rengi o zaman değişti. Yani yaptığımız bu araştırmaların e, direkt insan sağlığına ve kanser tedavisini yönlendirmekte bir etkisinin olabileceği açığa çıkınca e, aynı laboratuvardan diğer iki tane e, arkadaşımla e, dedik biz bir şirket kuralım, bakalım olacak mı? Yani şirket kuralım kararından sonra yani sanırım iki, bir buçuk iki yıl arası şirketin kurulumu, ilk yatırımın alınım, alınması, planlarının işte iş planlarının yapılması falan bayağı uzun sürdü.
Ve ondan sonra iki bin on sekizde başladık. Kendi M I T'den çıktık ve hala ilişkimiz vardı o zaman. Tabii ki beraber çalışıyoruz M I T'nin Kanser Enstitüsü'yle. Ve tabii aynı zamanda Kanser Enstitüsü ile Harvard'ın hastaneleriyle de, kanser merkeziyle, D F C, Dana-Farber'ın Kanser Enstitüsü'yle beraber çalışıyorduk. Klinikçilerimiz hep oradaydı. Ve o şekilde bir şirkete başladık iki bin on sekizde. Asıl amacı da işte ilk, ilk amacı işte ilk şeyimizin, datamızın olduğu ilik kanseri hastaları üzerinde bir büyük bir klinik çalışma yapmak. yüz hastanın üzerinde. İlk sene bunun hazırlığıyla geçti. Ve işte iki bin on dokuzun ortasının civarı işte bu çalışma başladı. Ve bu senenin sonunda da bitirmeyi umut ediyorduk ama işte tabii salgın yüzünden bütün çalışmalar durdu. Her şey yavaşladı falan. Şu anda herhalde iki bin yirmi bire sarkacak. Durum bu. Yani,
Şimdi e, Kanser Enstitüsü'nde farklı çalışmalar yaptık dediniz ama hücrelerin e, ağırlıklarını ölçtük dediniz. Bu çalışmadan biraz söz edebilir misiniz?
hı hı. Tabii. E, Şimdi işin bir ilginç tarafı var tabii. Herkesin ilgisini çeken tarafı. E, Bu da hani bir hücrenin ağırlığı nasıl ölçülür? Değil mi? Yani hani tek bir hücre. E, Onun içinde enteresan bir teknolojimiz var. Biraz ondan bahsedeyim. Sonra onu nasıl kullanıyoruz? Ondan bahsedeyim. Bu teknoloji aslında çok fiziksel, yani basit mekanik bir cihaz üstünde çalışıyor. Şimdi siz kendinizi bir trampolinin üzerinde hayal edin ve havuza atlayacaksınız, tamam mı? Hani ta, böyle tam trampolinin üzerinde böyle tramplen yavaş yavaş sallanır. Siz atladıktan sonra ise tramplen bir anda çok daha hızlı bir sallanma gösterir, değil mi? Bunun sebebi sizin ağırlığınız artık trampolinin üzerinde değil. Trampolinin de sev, sallanmayı sevdiği bir e, hız, bir frekans var. Ve bu ağırlıkla ters orantılı. Yani eğer sizin ağırlığınız e, o trampolinin üzerindeyse, ağırlık daha çok ise daha yavaş bir frekansta sallanıyor. Atıl, çıktığı zaman o e, kütle e, trampolinin üzerinden çok daha hızlı sallanmaya başlıyor. Bizim mantalitemiz de aynı. Küçük bir trampolinimiz var bizim. Yani insan ölçecek değil ama hücre ölçecek boyutta. Mikro boyutlarda bir tramplen. Ee, ve e, şimdi tabii bu sefer hücreyi insan gibi o trampolinin üstüne nasıl koyarsın? Hani onu da yapam, o da zor bir iş. O yüzden de biz onu öyle koymuyoruz da trampolinin içerisinde bir e, kanalımız var. Bir e, sıvı kanalımız var. Tramplenin böyle içinde gidiyor ucuna kadar, sonra da geri geliyor. Dolayısıyla hücre o kanaldan yüzerken tramplenin, o mikro tramplenin ağırlığı değişiyor. O ağırlık değiştiği zaman sallanma hızı, frekansı değişiyor. Biz de o farkı ölçüyoruz. Oradan da o hücre ne kadar ağır onu buluyoruz. Şimdi aynı hücreyi bir kere ölçersen ağırlığını bir kere ağırlığını bilirsin. Aynı hücreyi zaman içerisinde defalarca ölçersen de o, o hücre ağırlığını o anda nasıl değiştiriyor, arttırıyor mu, azaltıyor mu onu bilebilirsin. Şimdi bu işin e, teknik tarafı, yani hani bir hücrenin ağırlığı nasıl ölçülür, ağırlık değişimi nasıl ölçülür, e, teknik tarafı. Peki bu nasıl uygulanıyor ondan sonra, neyine bakıyoruz? Yani tabii e, bizim ekibimiz içerisinde hem kanser biyologları var, hem biyoloji mühendisleri var. E, ben daha mühendislik tarafındayım. E, ama e, mesela hücrenin e, kendi metabolizması nasıl değişiyor? Dışarıdaki faktörlerini değiştirdiğin zaman, işte hücrenin beslenme faktörlerini değiştirdiği zaman mesela hücrenin ağırlığı nasıl değişiyor? Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Buyurun.
Ben burada bir şey sorabilir miyim? Şimdi dediniz ya hani işte içinden geçiriyoruz, hücreyi ölçüyoruz. Peki zaman geçince aynı hücre olduğunu nereden biliyorsunuz?
Güzel bir soru. Bunun iki yöntemi var. Bir, yavaş yöntem. Bu yavaş yöntemde hücreyi, şimdi o kanalları biz kontrol edebiliyoruz. Kanalların içerisindeki basıncı, akışı. Dolayısıyla bir hücreyi aldık mesela. Bir tarafa doğru geçirdik, bir ölçüm aldık. Sonra bekliyoruz, bekliyoruz bir dakika. Sonra öteki tarafa doğru bir daha geçir. Bir dakika daha bekle. Bir tarafa daha, yani böyle ileri geri.
Bu şimdi biyop, biyopsi alınmış e, hücrelerden üzerinde mi yapılıyor?
Evet, şu anda öyle yapıyoruz. Fakat hani tabii ilk araştırmaları, M I T'deki araştırmaları yaparken genelde e, hücre hatları üstünde çalışılıyor. E, çünkü onlar daha e, nasıl davrandığı belli olan, herkesin çalıştığı, dolayısıyla farklı grupların birbirleriyle çalışmalarının sonuçlarını karşılaştırabildiği e, ortamlar sağlıyor, modeller sağlıyor. Dolayısıyla M I T'de yaptığımız çalışmaları genelde hücre hatları üstünde yaptık. E, fakat asıl uygulama tabii ki hasta örnekleri olduğu için onlar e, hastadan alınan biyopsi örnekleri üstünde yapılıyor. Oraya geliriz. Şimdi e, dediğim gibi e, şeyde e, M I T'deki çalışmalarda kullandığımız hücre hatlarından aldığımız hücrelerde hücrenin ağırlığı nasıl değişiyor anlamak için ya onu ileri geri, bir ileri bir geri, bir ileri bir geri defalarca ölçüyoruz. Bu tabii yavaş oluyor. Çünkü yani ne bileyim bir saat içerisinde belki iki hücre nasıl ağırlık değiştiriyor ölçebiliyorsunuz. Bu e, hücrenin biyolojisini çalışmak için hiç yavaş bir süre değil. Yani gayet e, detaylı bir bilgi alabilirsiniz. Fakat eğer uygulamaya gidecekse, yani daha e, hasta örneğine bakacaksa, bakacaksanız istatistiksel olarak e, doğrulanabilir bir bilgiyi elde edebilmek için çok hücreye bakmak lazım. O da yani iki hücreye bir saatte bakıyorsanız o çok uzun sürer.
O yüzden de bir başka yöntemimiz, e, aynı çip üzerinde bir tane tartımız yok da o mikro e, tramplenden bir tane değil de bir e, on tane, on iki tane var. Bunlar da birbirlerine böyle bir tüpten bağlı, seri olarak bağlı. Dolayısıyla bir hücre bir taraftan girdiği zaman öteki taraftan çıkana kadar on iki kere tartılıyor. Ve bir zaman alıyor onun oradan oraya gitmesi. Dolayısıyla hücre nasıl zaman, ağırlık değiştiriyor biliyorum. Aynı zamanda da yüzlerce hücreyi arka arkaya dizip bu çipten geçirebilirim. O zaman da yüzlerce hücreden bilgiyi alabiliyorum. Bu da bize istatistiksel e, bir e, e, doğrulanabilirlik veriyor. E,
Vücut, vücut içindeki, yani bunu dışta ölçmenin ne faydası var?
e, şimdi tabii keşke vücudun içinde ölçebilsem bunu da e, öyle bir şey mümkün değil. E, yani hücrenin vücudun içerisinde böyle bir şey ölçmek mümkün değil. Bir yöntem var ölçmek için. O da görüntüleme e, yapabilirsiniz.
Yani hani bunu ölçüyoruz dediniz ya hücreleri.
E,
Ölçünce ne elde edilmiş oluyor?
tamam işte tam güzel onu anlatacaktım zaten. Şimdi e, tam onu söylüyordum. Dediğim şey hani bu hücrenin metabolizmasını çalışabiliyoruz. E, işte etraftaki nasıl beslendiği hücrenin çevresinden e, faktörlerini değiştirip aa, bakalım büyümesi nasıl değişiyor onu görebiliyoruz. Bir de e, bu hücrelere, yani sonuçta bu e, hücre hatları kanser modelleri. Bu hücrelere ilaç veriyoruz. Mesela hücreyi öldürecek ilaç ve bu hücrelere bu ilaç verildiği zaman zaman içerisinde bunlar ölüyorlar. Fakat ölmeden önce tam ölme sürecinde ağırlıklarını kaybediyorlar. Dolayısıyla bir hücrenin ölüp ölmeyeceğinin bir göstergesi olarak hücrenin ağırlık değişimini kullanabiliyoruz. Şimdi diyelim ki ki böyle modeller var. Bir e, hücre hattı aldık. O hücre hattı belli bir ilaca dirençli. Bir başka hücre hattı aldık. O da dirençli değil o ilaca. Şimdi bu iki hücre tipi arasındaki farkı biz ağırlık değişimlerini ölçerek görebiliyoruz. Dirençli hat gayet mutlu bir şekilde ağırlıklarını değiştirmeye, arttırmaya ve bölünmeye devam ediyor. Ee, dirençli olmayan hatsa ağırlıklarını kaybediyor ve arada bir fark gözlemliyoruz. Bu da o hücrelerin, o hücre topluluğunun o ilaca e, hassas ya da yani o ilaçtan etkilenecek olduğunu gösteriyor. Ve bunu gidip de hasta örneklerine uyguladığımız zaman benzer bir senaryoyla karşılaşıyoruz. Orada tabii e, hasta örnekleri vücuttan çıkarıldığı zaman haldır haldır aynı mutlulukla e, büyümeye devam etmiyorlar. E, ama gene de e, şey hücreler, hassas hücreler yani ilaçtan etkilenecek hücreler ile etkilenmeyecek hücreler arasında fark görüyoruz. Size bahsettiğim o en son çalışmada dokuz on hastalık bir e, bir panel kullanmıştık. E, Dana-Farber'daki Kanser Enstitüsü'ne gelen ilik kanseri hastalarından biyopsi örnekleri aldık. Aldığımız örnekleri tek hücreler halinde işte ölçtük. Hangi, ne kadar büyüyor, ne kadar büyümüyor, hangi ilaçlarda nedir, kontrol, tabii bir de kontrol var. Kontrolle karşılaştırıyoruz. Ve bu bilgiyi topladık. Daha sonra da e, tabii doktorlar bir yandan da o hastaları tedavi ediyorlar. Belli e, ilaçlar veriyorlar. İşte ondan sonra iki ay sonra, üç ay sonra geliyor hastalar geri. E, ne oldu? Hani arttı mı kanseri, azaldı mı, ilerledi mi? Ona bakıyorlar. Ve ondan sonra o ilaçların, e, doktorun verdiği ilaç, ilacın, ilacın ne kadar etkili olduğuyla bizim ölçümümüzü karşılaştırdık ve biz dokuz hastanın dokuzunda da dirençli mi olacak, yoksa iyileşecek mi, daha mı iyi olacak bilebildik. Bu tabii iyi bir şey. dokuz hasta da bunu bilebilmek etkin, yani güzel, yani daha doğrusu ne denir ona? E, e, cesaret verici bir durum. Fakat e, dokuz az yani hani e, bir kere hepsi aynı seviyede değil hastaların, yani aynı e, fazda değil, hastalığın aynı fazında değil. E, bunun yapılabilmesi için yani düzgün bir şekilde e, bir klinik çalışma tasarlanıp işte daha çok hastayla, hastaların hepsi aynı fazda, aynı kurallara göre e, tedavi edilecek ve biz aynı kurallara göre data toplayacağız. Bunun planlanması lazım. Bu da e, araştırma fonlarıyla yapılması zor bir iş. Çünkü yani zaten siz araştırmanızı yapmışsınız. dokuz hastayla bu bilgiyi e, basmışsınız bir dergide. Ondan sonra ha, şimdi biz bunu yüze çıkaracağız dediğiniz zaman o işin genişletilmesi oluyor. O daha çok bir e, e, endüstriye yönelik bir uygulama oluyor. Daha doğrusu uygulamaya yönelik oluyor. O yüzden de o noktada e, soru, ya biz bunu üniversitede yapmaya devam mı edelim yoksa bir şirket bünyesinde mi yapalıma dönüşüyor. Biz de onun bir şirket bünyesinde yapılmasının daha sağlıklı olduğunu e, o zaman düşündük ve böyle bir çalışma başlattık.
Çünkü e, anladığım kadarıyla e, bu yöntemle belki de hastaya tedavi verilmeden önce bu hücreler üzerinde çalışma yapılacak ve en doğru tedavinin ne olduğuna karar verilip ondan sonra hastaya uygulanacak. Benim anladığım şey bu.
Evet, aynen böyle. Şimdi birçok hastalıkta, kanserlerin çoğunda e, kanser hastası ilk teda- teşhisi konulduğu zaman nasıl bir e, tedavi yöntemi uygulanacağı e, şu anda doktora hep benzer şeyler, aynı şeyleri yapıyorlar. E, peki bu yöntemi yapacak başka teknoloji yok mu? Yani hani biz bunu yap- yapmak istiyoruz ama bu kişiselleştirilmiş kan- kanser tedavisi. Yani başka nasıl yapılabilir bu? E, şu anda e, asıl kişiselleştirilmiş e, kanser tedavisi dedin, denildiği zaman insanın aklına genetik sekanslama ve oradan mutasyonların bulunup o mutasyonlara karşılık gelen bir ilacın e, hastaya verilmesi. Ve öyle kanser çeşitleri var ki bu mükemmel çalışıyor. Yani direkt nokta mutasyonunu buluyorlar, ona karşılık gelen ilacı veriyorlar ve küt diye indiriyorlar hastalığı. Hatta erken teşhis olursa yenebiliyorlar. Yani cure olabiliyor. Fakat çoğu zaman da e, o mutasyonlara karşı, bulunan mutasyonlara karşı bir ilaç bulunamıyor. E, dolayısıyla o noktada yapılacak şey standart tedaviyi uygulamak. Yani o, o anki guideline neyse, e, işte önce bu ilaç, sonra bu ilaç, bununla bu, neyse artık hangi çeşidine göre kanserin, onu uygulamak. E, bu da e, birçok kanserde ilk aşamada olumlu sonuç veriyor. İkinci aşamada tekrarlıyor kanser. Sonra ikinci e, seviyedeki ilaçları veriyorlar. Gene olumlu sonuç veriyor. Ondan sonra üçüncü aşama, belli bir noktadan sonra artık o ilaçlar işe yaramamaya başlayabiliyor. Veyahut öyle durumlar oluyor ki mesela ilik kanseri böyle. Çok ilaç var. on beş yirmi çeşit değişik ilaç verilebilir. E, doktor e, bu ilacı seçerken e, belli parametrelere bakıyor tabii ama aynı zamanda da bir tahmin de yürütüyor. Biz o tahmin e, yürütme e, kısmını daha deterministik bir hale getirmeye çalışıyoruz. Daha onu bilgiyle, ölçümle e, desteklemeye çalışıyoruz. Böyle bir teknoloji geliştirmeye çalışıyoruz. E, şimdi genetik sekanslama bir tarafta, hani her geçen gün yeni mutasyonlar bulunuyor, yeni ilaçlar geliştiriliyor ve iyileşiyor. Ama hala çok düşük seviyede insana faydalı olabiliyor. Bir tarafta da bu, bu daha çok fonksiyonel e, testler deniyor buna. Yani hücrelerin nasıl e, davrandığını ölçerek e, bu sonucu, aynı sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Buna fonksiyonel deniyor. Ve bu yöntemleri çoğu zaman çalışmıyor. Bunun sebebi de e, fonksiyonel testler genelde hücreleri biyopsi olarak alıp sonra da laboratuvar ortamında çoğaltmak üstüne dayalı. Fakat hücreleri sen biyopsiyle bir kere vücuttan çıkardığın zaman onların artık normal e, sevdikleri ortam yok oluyor. Yani onları böyle kanser hücrelerini, özellikle primary yani hastadan alınan biyopsi hücrelerini laboratuvar ortamında çoğaltmak e, çok zor. Çoğu zaman çoğalmıyorlar. Çoğaldıkları zaman da o kanser biyopsiden alınan hücrelerin içerisindeki çok küçük bir alt popülasyonu çoğalıyor ve dolayısıyla o tümörü tam olarak e, karşı yapmıyor. Yani ne denir? E, tümörün vereceği tümörün vereceği cevabı o alt e, popülasyon e, karşılamıyor.
Tedavi
E, bu durumda bizim yapmaya çalıştığımız şey ise hücreleri mümkün olan en kısa sürede e, ölçebilmek. Çünkü biz hücrelerin çoğalmasına bakmıyoruz. Hücreler bir hücreden ikiye, ikiden dörde geçmiş, biz bunu umursamıyoruz. Biz hücre, bir hücre o anda çıkarıldığı zaman hemen ağırlığını nasıl değiştiriyor? İlaç verilmiş ve verilmemiş duruma göre. Dolayısıyla hücre hala vücudun içerisindeki duruma en yakın halde.
Tabii ki isteriz ki yani vücudun içerisinde bakalım buna ama dediğiniz gibi öyle olmuyor. Bu bizim yaptığımız ona en yakın durum. Hücreleri çıkar hemen altı saat, on iki saat, yirmi dört saat içerisinde o gün nasıl değişiyor göre gözlemle.
Şirket kurmanıza neden olan çalışma ne?
Şimdi şirket kurmamıza neden olan çalışma bahsettiğim dokuz hastalık, ilik kanseri hastaları üzerine yaptığımız çalışma. Yani bize e, cesaret veren, hani bu iş çalışabilir, böyle bir ihtimal var diyen o çalışma. Fakat e, hala riskler çok yüksek. Hani hem e, uygulama alanında riskleri yüksek bu, bu girişimin, hem de e, endüstrinin içerisindeki uygulamalar alanında da yüksek. Yani insanların beklentileri mesela. Yani hani e, genetik test e, bu e, endüstride e, bir e, direkt uygulanan şey. Fakat bizim yöntemimiz daha e, insanlara ispat etmemiz gereken bir yöntem. Çünkü dediğiniz gibi değişik. İnsanların beklediği bir şey değil. O yüzden de dat- şeyle, bir datayla, yayın ile desteklememiz gerekiyor.
Siz şimdi bu şirketi kurup tekrar bu çalışmayı, araştırmayı genişletip onu yapacaksınız.
Hı hı.
Peki ondan sonra desteklenirse e, bu bir laboratuvar testine mi dönüşecek, bir yönteme mi dönüşecek, bir cihaza mı dönüşecek?
Yapıyoruz, evet. Evet. İlk etapta laboratuvar testine dönüşecek. Çünkü onun çok daha hızlı e, geri dönüşü sağlanabiliyor. Ama asıl amacımız bunun bir cihaza dönüşmesi. Kendi içerisinde otomatik, otomatik bu işi yapabilen, hastanelerde biyopsi örneklerinin e, az bir e, örnek hazırlama sürecinden sonra bu cihazdan, cihaz kullanılarak e, bilginin, datanın çıkabildiği bir, bir cihaz üretebilmek. E, bunun için tabii e, bu bahsettiğim klinik çalışmanın üzerine klinik denemeler yapmak gerekiyor. Daha doğrusu işte e, süreç şöyle işliyor. Önce klinik çalışmayı yapıyorsunuz. İşte yüz hasta yapıyoruz biz şu anda. Daha bitmedi. Ondan sonra klinik çalışmanın sonuçlarını e, çıkarıyoruz ve onları yayınlıyoruz. Bilimsel bir makalede, bilimsel bir araştırma olarak. Bakın işte böyle oldu, şöyle oldu, şu kadar hastada bildik. Bu testin e, hassasiyeti bu. İşte şu şuralarda bilemedi. Neyse artık ne, ne çıkacaksa. Ondan sonra o bilgiyi kullanarak en doğru alan neresi? Hani bu o bilginin bize söyleyeceği şey endüstride en doğru test, hangi kaç test, kaç panel, kaç ilaçlı bir panel, hangi ilaçlar, bunları belirleyeceğiz. Ondan sonra da bir klinik deneme yapacağız. Bu deneme ile çalışma birbirinden farklı. Çünkü çalışmada e, doktorlar hastalara e, ne ilaç vermek istiyorlarsa veriyorlar. Biz onlara bir şey söylemiyoruz. Yani onlar kendi e, zaten uyguladıkları teknikleri uygulayarak hastaları yönlendiriyorlar. Biz yaptığımız doktorun yanında bulunup hasta örneklerini ölçüp ondan sonra onun verdiği ilaç işe yaradı mı yaramadı mı bilgisini kullanıp biz ne ölçtük karşılaştırmak.
Denemede ise durum farklı. Orada biz doktora diyeceğiz ki biz bu hastanın örneğini ölçtük ve şu ilaca dirençli çıktı. Bu ilaca hassasiyeti var tümörünün. O yüzden bu ilacı kullan diyeceğiz doktora. Doktor da o ilacı kullanacak. Sonra zaman geçecek ve bir hasta iyileşecek, iyileşmeyecek bir şeyler olacak. Ve sonunda biz eğer e, hastalara fayda sağlıyorsak bu şekilde, yani o zaman diyeceğiz ki e, tamam bu iş çalışıyor. Ondan sonra bu, bu, bu bilgiyi, denemenin bilgisini, şeyin çıktısını alıp işte e, regülasyon kurumlarına, işte F D A onlara gidip ondan sonra enstrümana dönüştürüp sonra da bunu bütün her yere satacaksınız. Tabii bunlar olma, olurken bir yandan da işin e, business tarafı var. E, işte bunları sağlayacak fonlar, yatırımların alınması, ondan sonra yatırımcılara bu işler nasıl yürüyor onu anlatılması gibi, işte iş modelinin geliştirilmesi gibi bir yığın iş aynı anda yürüyor.
Peki siz niye doktora sonrasında Amerika'ya gitmeyi tercih edip sonrasında e, böyle bir şirkette çalışmaya karar verdiniz? Biraz farklı olmuş yani, çünkü normalde e, üniversiteden sonra herkes doktora için gidiyor Amerika'ya. E, postdoc olarak çalışmaya devam edip hani daha farklı bir yol izliyor ama siz doktora sonrası gitmişsiniz ve e, yani tamamen biyomedikale yönelip e, biraz daha farklı bir yol izlemişsiniz.
Evet, yani bir kere herkesin yolu değişik zaten. Herkes farklı insanlar. Benimdeki de e, doktorayı Türkiye'de yapmam e, açıkçası benim çok e, geliştirdi. Çok e, o zamanlar özellikle ben doktorama iki bin beş yılında başlamıştım. Ve e, mezun olana kadar e, herhalde o zamanın parasıyla böyle bir milyon dolara yakın bir fon kullanmıştık TÜBİTAK üstünden projelerle. Bir yıl yayın yapmıştık. Çok iyi bir grupta çalıştım ben Bilkent'te. Ve sonrasında da zaten hani doktora sonrası başvurularımda da zorluk çekmedim yani hani burada yer bulabilmek için. Değişim her zaman iyi bir, kötü bir şey değil, iyi bir şey. Bir kere insanı reflekslerini belli bir noktada, belli bir konuda, belli bir süreden uzun süre kaldığınız zaman artık işleri yaparken her şey refleks ol- olmaya başlıyor. Yani sizi zorlayan şey azalıyor. Her şey yapabiliyorsunuz. Çünkü alıştığınız ortam kolay oluyor.
Fakat o yeni bir konuya, yeni bir şeye geçtiğiniz zamansa sürekli etraftaki her şey sizi yeni bir şey öğrenmeye zorluyor. O yüzden değişim çok iyi. Yani de- değişime doğru gitmek lazım. Sürekli oradan oraya, oradan oraya atlamak demiyorum. Yani belli bir yerde e, tamam artık burasını ben bunu öğrendim dedikten sonra değiştirmek lazım. Farklı bir şey yapmak lazım. E, Amerika'ya gelişimde hani e, bir farklı bir şey yapmak. E, ikincisi de e, gerçekten hani özellikle Boston alanı e, sağlık bilimleriyle mühendisliğin bir arada çalıştığı dünyada çok nadir olabilecek yerlerden. Belki de en iyi yer. E, burada gördüğünüz araştırmaların çoğunda e, mühendisler, fizikçiler, biyologlar, doktorlar hepsi bir arada çalışıyorlar. Yani e, beraber çalışmanın, farklı disiplinlerin beraber çalışarak bir şey üretmesinin e, en çok olduğu yerlerden birisi. E, özellikle amacım benim hani bilgi birikimimi, doktora sırasında elde ettiğim tecrübeleri e, sağlık bilimlerinde ve hangisi olduğu önemli değil. Kanser olur, e, enfeksiyon hastalıkları olur. O, o konuda o kadar seçici değildim. E, ama daha topluma faydalı olacak, direkt etkin, etkinliği olabilecek şekilde kullanabilmekti. E, o yüzden buraya gelmiştim. E, doktora sonrasında da e, bu tabii daha uzun bir konu. Niye e, hani bir akademisyen olmayı tercih etmedim? Bu tabii benle ilgili. E, yine en büyük etkenlerden birisi o e, topluma etkinlik, bir daha hızlı ve daha yüksek bir etkinlikle geri dönüş sağlayabilmek. E, akademik olarak da yapılabilir bu ama daha uzun bir yol. Ben bunun e, daha kısa bir yol olarak, e, daha yani özellikle önümde fırsatı gördüğüm için, hani elimizdeki teknoloji direkt uygulanabilir olduğu için böyle bir karar verdim. Ama daha daha kolay bir yol değil. O kesin. <laughs> O kesin. Ee, ama bu alanda benim yetilerim, hissiyatım, karakterim daha uygun e, olduğunu düşünüyorum. Yani tam böyle arada e, riskin yüksek olduğu, bilinmezliğin yüksek olduğu ama karşısında alınabilecek e, karşılığın etkinin de yüksek olduğu alanlar benim daha çok ilgimi çekiyor. Daha heyecanlı buluyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, başka bir e, videoda ve çalışmalarınızla görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.